Gel biraz duralım. Çünkü bazen insanın en çok ihtiyacı olan şey çözüm değil, fark ediştir. Psikolojide deriz ki insan bastırdığını kaybetmez. Sadece bilinç dışına iter ve bastırılan her duygu bir gün kaygı olarak, yorgunluk olarak, anlamsızlık hissi olarak geri döner. İşte o iç sıkıntısı var ya, sebepsiz sandığın, aslında sebepsiz değil, ruhun beni ihmal ediyorsun deme biçimi. Kur'an'da insanın kalbinden söz edilir. Çünkü kalp sadece bir organ değil, idrak merkezidir. Kalp yorulduğunda zihin susmaz, sürekli düşünür, kontrol etmeye çalışır, kendini güvende tutmak ister. Varoluş dediğimiz şey psikolojik olarak da şudur: İnsanın kendi hakikatiyle temas edebilmesi. Ama biz çoğu zaman ne yapıyoruz? Acıyı bastırıyoruz, korkuyu savuruyoruz, üzüntüyü geçer diyerek erteliyoruz. Oysa duygu yaşanmadığında geçmez, taşınır. Tasavvufta denir ki insan Rabbine yaklaşınca sakinleşir. Psikoloji ise şunu söyler: İnsan kontrol ihtiyacını azalttığında sinir sistemi regüle olur. Teslimiyet işte tam da burada devreye girer. Teslimiyet kaçmak değil, duyguyu inkar etmek değil. Ben bu yükü tek başıma taşımak zorunda değilim diyebilmektir. Ve insan Rabbine emanet ettiğini zihinde taşımak zorunda kalmaz. Şimdi kendine şefkatle sor. Ben bugün hangi duygumu bastırıyorum ve onu kime emanet edebilirim? Yorumlara tek kelime yaz. Fark ediyorum mu? Teslim ediyorum mu?